Merhaba, selam arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere böyle Bursa manzarası eşliğinde Bursa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün sizlere bahsetmek istediğim çiçeğim kolyos çiçeğim. Sizlere şöyle göstereyim. Bunun için mevsimlik bitki diyorlar. Aslında mevsimlik bitki değil. İyi bakıldıktan sonra bayağı, yani nasıl diyeyim, bayağı senelerce bakabiliyor, biliniyor. Yani halk arasında mevsimlik bitki olarak geçiyor. Aslında değil. Sadece unlu bite maruz çok kalıyor. Onun için çok dikkat etmemiz lazım. Suyunu, toprağını kontrollü olarak nemli tutmamız gerekiyor. Yani nasıl diyeyim size, suyu çok seviyor. Susuz kaldığı zaman hemen yapraklarını böyle aşağıya doğru sarkıtır. Yani ben susuzum diyerekten kendiliğini belli eder. Hemen anlarsınız zaten. Dediğim gibi kontrollü olarak toprağını devamlı nemli tutmak gerekiyor. Toprak seçimi de pek yoktur bu güzelliğin. Her türlü toprakta olur. Sadece size şunu söyleyeyim. Çayı çok sever. Bir nevi çay tiryakisi diyebilirim ben bu güzelliklere. Demlediğimiz çaydan, kendimiz içmemiz için demlediğimiz çaydan şu saksıya mesela bir çay bardağı verebiliriz. Bu saksıma da bir çay bardağı verebiliriz. Bunu kaç gün aralıklarında yapmamız gerekiyor? 15 gün aralıklarla yapabiliriz. Dediğim gibi bir nevi çay tiryakisi yani bu güzellikler. Bazı türler çayı çok seviyor. Mesela Atlas da öyle, yılbaşı çiçeği öyle, Paskalya öyle. Sizlere şimdilik aklıma gelenler bunlar. Üretimi de çok kolaydır arkadaşlar bunların. Nasıl sizlere şöyle göstereyim. Mesela şuradan şöyle bir tane dalını alıyoruz şunu. 10 santimlik bir dalını alıyoruz şuradan. Şöyle. Bunu ister toprağa direkt dikelim, isterseniz renkli bir şişeye koyarsak daha çabuk kökleniyor. Mesela bir soda şişesi olabilir. Onun içine, bir soda şişesinin içine bırakırsak şu dalı 5-6 gün içinde köklenebilir. Ben bunu dediğim gibi bir arkadaştan aldım. Bir hafta sürmeden köklendi ve 2-3 ayın içinde de böyle oldu. Bir de şu püf noktasını ben size aklıma gelmiş ki değineyim arkadaşlar. Ben hatta şöyle gösterebileceğim mi elimle? Şöyle bunun çiçek açtırmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Tepesindeki şu çiçeklerini, tomurcukları çıkartmıştı şuralardan. Şu görmüş olduğunuz tomurcukları.
Ben onları hepsini temizledim tek tek arkadaşlar. Neden mi temizledim? Nasıl diyeyim, bitkimizin gelişimini engelliyor. Onun için yani buna çiçek açtırmamamız gerekiyor bir nevi. Çiçek açtığı zaman o çiçekler bitkimizin gücünü almış oluyor. Hatta dün de vardı üstünde 2-3 tane, bugün de vardı. Onların hepsini temizledim ben. Çiçekleri de şöyle sizlere gösterebileceğim mi? Ama tam açmamıştı. Şöyle aynı bildiğiniz küçük kelebek şeklinde çiçekleri oluyor. Lila renginde. Hepsinin hemen hemen aynı oluyor çiçekleri. Yani bunu biz çiçeği için değil, böyle görmüş olduğunuz gibi dekoratif böyle yapraklarının güzelliği için bakmamız gerekiyor. Dediğim gibi her türlü toprakta oluyor. Yani toprak seçimi hiç yok. Sadece suyunu kontrollü verelim ve ektiğimiz saksıların alt drenaj delikleri mutlaka mutlaka açık olması gerekiyor arkadaşlar. Şunun da çok güzel, şöyle sizlere nasıl göstereyim, bakar mısınız? Bu da bir ayrı güzel. Ay o unlu bitten böyle o kadar şey oldum. Hep bakarım böyle, dikkat ederim altlarında var mı, yanında var mı. Bir tanesi geldiği zaman zaten bitkimizi zor kurtarıyoruz arkadaşlar. Bu da unlu bit neden oluyor? Nasıl diyeyim sizlere? Fazla böyle nasıl diyeyim, fazla suladığımız zaman bitkilerimizi ondan da oluyor ve kalitesiz topraktan da oluyor. Ben öyle tahmin ediyorum. Her zaman ben bunu dile getiriyorum. Dediğim gibi kaliteli toprak kullanırsak bitkilerimize bir o kadar daha iyi olur. Dediğim gibi bunlar mevsimlik bitkiler değil arkadaşlar, bu yaprak güzelleri. Yani iyi baktıktan sonra senelerce bakabiliriz. Sadece nasıl diyeyim sizlere, güneşi çok seviyor fakat direkt güneş altında kalmayacak. Perde arkasından güneş alacak yani. Az da almayacak. Az aldığı zaman güneşi şöyle sizlere göstereyim. Renkleri değişiyor. Yapraklarının renkleri yeşile dönüşüyor. Yani bol aydınlık, güneş alan yerde fakat direkt güneş alan yerde olmaması gerekiyor. Onlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu ben mesela şimdi Eylül ayında içeriye alacağım. Soğuğu pek sevmez. Şimdi kapalı balkonumda benim. Buraya getirdim. Bazen burada da duruyor açık balkonumda. Ama dediğim gibi havalar yani Eylül'den sonra biraz serinlemeye başladığı zaman mutlaka iç ortama alacağım ki kaybetmeyeyim bitkimi. Siz de öyle yaparsanız çok çok iyi olur ve tam soğuklar başlamadan içeriye alıp alıştırırsak bitkimizi daha güzel gelişim gösterir.
Dediğim gibi üretimi de çok kolay. Şuraya bakar mısınız? Mesela ben dedim size çelik alma yöntemiyle veyahut da şuradan diplerinde bunun mesela sürgünler var. Köklü bir tane sürgün alarak oradan da üretebiliriz. Öyle de olur yani. İster çelik alma yöntemiyle, ister dibinden gelen sürgünlerden de olur. Bakımı, üretimi çok çok kolaydır arkadaşlar. Sadece sulamasına çok dikkat edelim. Kontrollü sulayalım. Toprağın nemli kalmasını sağlayalım. Yani fazla susuz da kalmasın, fazla da sulamayalım. Çok çok değişik renkleri var bu güzelliğin. Bu da onlardan bir tanesi. Bu da kara gözlüm. Bakar mısınız? Aslında böyle nasıl diyeyim, bahçelerimizde de olabilir ama tabii ki saksıda olursa bahçelerimize bırakabiliriz, bahçelerimize bakarız ama saksıda, yerde olmaz. Çünkü soğuklar başladığı zaman bitkimizi kaybederiz. Ona çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdilik aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Eğer sizin de bu çiçek hakkında bilgileriniz varsa yorumlar kısmından bana yazarsanız çok çok sevinirim. Çok çok memnun olurum. Bir nevi bilgi alışverişi yapmış oluruz. Çok memnun olurum bunun için. Yani sizin de fikirlerinizi bekliyorum. İnşallah kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız çok çok mutlu olurum. Hepinize hayırlı güzel günler diliyorum. Her gününüz böyle çiçekler gibi güzel geçmesi dileğiyle. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun derim.